Sayın Kaymakamımın, Sayın Emniyet Müdürümün, Jandarma Komutanımızın, Başsavcımızın, savcılarımızın dik duruşlarını, devletin yanında duruşlarını bahsettik. Dedik, biz hep beraber kaymakamlığı ziyaret edelim, biz bir teşekkür edelim dedik. Onun için de buraya geldik. Allah onlardan razı olsun. Kıymetli hemşehrilerim, tarihi günlerden yine birini yaşıyoruz. Şehitler veriyoruz. İçimiz yanıyor. Hakikaten zor günler yaşıyoruz.
Biraz evvel bahsettiğim gibi dediler ki bir gün evvel Bor'da belediyenin önünde binlerce insan vardı. Bugün olmaz. Ama bugün hem belediyenin önünde hem kaymakamlığımızın önünde Borlu imtihanını veriyor. Borlu devletine sahip çıkıyor. Çünkü Borlu Ahmet Kutlusi Hazretlerinin torunları. Çünkü Borlu dün hiçbir şey yokken burada milis kuvvetlerini kurarak Pozantı'da Fransızlara dur diyen bir memleket. Borlu her zaman milliyetçi, muhafazakar bir memleket. Bugün bu tablo her şeyi ifade ediyor. Bunları söylerken maalesef içimde yanıyor. Dünden beri de dikkatinizi çekmiştir. Konuşsam dahi hakikaten moralim yok. Yani böyle içimden konuşmak dahi istemiyor. Hepinizin bildiği gibi demokrasi uğruna verilen şehitlerin içinde bir tane de hemşerimiz var. Ramazan Konuş. Bu benim çocukluk arkadaşım. Allah kendisine rahmetler diliyorum. Cenab-ı Allah toprağı bol olsun diyorum. Tabii ki içimiz yanıyor. Hiç oradan geçerken çocuğuyla beraber olanlar oluyor. Allah'ın rahmetine kavuşuyor. Tabii ki ülke olarak şehitler veriyoruz. Dün verdiğimiz gibi binlerce şehit veriyoruz. Ama bu birlik ve beraberliğimiz olduğu müddetçe biz bu işin de üstesinden geleceğiz. Geçmiş günlerde bu ilçemizde komutanlık yapan, jandarma komutanlığı yapan Halil Üsteğmenimizi, yüzbaşımızı şehit olarak verdik. Hakikaten zor günler geçiriyoruz. Ama şu birlik ve beraberliğimiz olduğu müddetçe biz bu zor günleri atlatacağız inşallah. Biraz daha sabır diliyoruz. Aydınlık günler bizim diyoruz. Kıymetli hemşehrilerim, her şeye rağmen her şey bitmiş değil. Biz uyanık olacağız. Ayakta kalacağız. Her şey olabilir, her şeyi yapabilirler. Onun için siz olduğunuz müddetçe hiçbir şey olmayacak inşallah. Biz birlik ve beraberlik içerisinde inşallah dünyaya meydan okuyacağız. Adamların zoruna gidiyor.
Bir şeyi söylemeden geçemeyeceğim. Rusya ve diğerleri Birleşmiş Milletler'e şikayet etti. Niye şikayet etti? Dediler ki Türkiye'nin kullandığı bir alet var. Bu alet bizim uçaklarımızın dengesini bozuyor. Yanlış yerleri bombalıyoruz. Dünyada daha böyle bir alet yok. Bunun kullanılması yasaklansın dediler, Birleşmiş Milletler'e başvurdular. Bunu hazmedemiyorlar. Artık Türkiye kafasını kaldırdı. Artık diyor ki dünyada biz de varız. Biz Osmanlı'nın torunlarıyız. Biz beş kıtada biz beş kıtada hüküm sürdük. İnşallah yine o günler yakın diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamımızın nezdinde devletimize teşekkür ediyorum. Sayın Emniyet Müdürümüzün nezdinde emniyetçilerimize teşekkür ediyorum. Sayın Komutanımızın nezdinde askerlerimize teşekkür ediyorum. Bu davanın savcılarımıza teşekkür ediyorum. Ama bu davanın gerçek mimarları Türkiye Radyo Televizyonu'nu tekrar bunlardan alanlar, bu hainlerden alanlar, birçok yerde devletinin yanında olan gerçek sizin gibi, bizim gibi Anadolu çocuklarına teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.